Görmüş olduğunuz gibi şu an Karakin'deyiz. Harita üzerindeki birçok yerde aha da şöyle yuvarlak, silindir, böyle değişik bir halde mağaralar var. Görmüş olduğunuz gibi dostlar bunu kırmışlar.
Aç kapıyı, duvara ateş et.
Bir dakika. O!
Duvar kırılıyor abi.
Bir dakika, F B'ye geçtim.
Koy koy.
Oha!
Abi çok iyi.
Bulut şey de var lan, redzone yerine bir şey düşüyor ve binaları kırabiliyor. Yani burada dostlar ev içerisindeyken bile redzone yeme şansınız var.
Onu bilmiyorum.
Buraya şu anda öyle bir bomba yağıyor ki dostlar, düşen bombalar oradaki binaları bile yıkabiliyor bakın.
Aynen sağ üst.
Aa, roket buldum. Roket buldum.
Vay.
Oğlum bu ne?
A, buldunuz abi burada.
Mosin Nagant.
Aa buldum, roket var roket.
Ana Mosin Nagant sniper buldum.
Aldım roket.
Yeni silah geliyor oğlum. Yeni bir sniper bu bak. Bakın dostlar, şu görmüş olduğunuz evi kırabilirim ben istersem. Kırayım mı? Büyük ihtimalle kır diyorsunuz şu anda. Ben o yüzden kırıyorum. Kırdım. Bak. Gördünüz mü dostlar? Evi kırdım.
Bak bak.
Daha ben ne yapayım? Bak bak bak.
Kaç yaşındasın sen?
Oo, Miramar'a benziyor. Evet. Vallahi ilk heyecan çok önemli. Dostlar selamlar.
Ben giremedim.
Bedel ödenmiş bir video ile karşınızdayım. Şu anda an itibariyle bakın bu bir Çin P U B G'si değildir. Haberiniz olsun. Çin P U B G'si yani Game for Peace'e gelen her şey bizim global P U B G Mobile'ımıza gelmez. Ama bizim beta'ya gelen her şey bildiğiniz gibi normal klasik P U B G Mobile'ımıza gelir. Bugüne dek her zaman bunu gösterdik. Bu kez dostlar görmüş olduğunuz gibi her zamanki gibi beta'dayız. Sizler de dostlar beta'ya giriş yapmak için öncelikle Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ben artık kendi girişimi yapabilirim. <laughs> Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir manyak bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Ekranlarımıza baktığımızda dostlar elimde tablet var, yanımda Bulut ve Ahmet kardeşim var. Onlarla birlikte beta'yı mobil cihazlarımıza kurduk ve ardından dostlar görmüş olduğunuz gibi şu an Karakin'deyiz. Kamera kalitesi kötü olabilir çünkü diğer kamera dostlar Elgato ile çalıştığı için ve ben şu anda Elgato ile tabletime bağlı olduğum için onu açamıyorum. Şöyle bir orta bölgelere bir yere bence iniş yapalım biz bir önce. iki çarpı iki dostlar, yani bir haritanın bir ucundaki silah sesi neredeyse utanmasa diğer ucuna duyulabilecek boyutta, yani onu söyleyeyim. Karakin bildiğiniz gibi dostlar P U B G Steam'de uzun bir süredir var. Buraya da biz hatta Livik yerine bunun gelmesini bekliyorduk ama gelmedi. Hele şükür nihayet bizim canımız kanımız P U B G Mobile'imizde de gelecek. Hemen şuradan lootumuzu yapalım. Winchester bu map'te oynanabilir aslında. Bu map'te dostlar aslında dürbünlü silahlar çok önemli. Yani e, K N T silahlarımız çok önemli. Bunun sebebi dostlar, ne oluyor kardeşim, ne oluyor?
Abi gel. Gel bir. Gel yanıma, gel gel gel.
Ne o? Geliyorum.
Oluyormuş oluyormuş bak.
Ne o, ne ne o ne?
Gel aç kapıyı, duvara ateş et.
Duvara mı ateş edeyim? Bir dakika. O!
Duvar kırılıyor abi.
Bir dakika, F B'ye geçtim.
Koy koy.
<laughs>
Oha!
Abi çok iyi.
Getirmişler, ben bunu götürmezler sanıyorum.
Abi burayı şimdi yazarsın.
Arkadaşlar Karakin'de bu gibi duvarların içinden adamı vurabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yıkılan ve kırılan binalar da vardı sanırım, değil mi yanılmıyorsam Bulut?
Aynen, o roket gibi bir şey var ya. Onun amacı o zaten.
Roketle yıkılan binalar var.
Ha şura şura bak.
Bulut şey de var lan, red zone yerine bir şey düşüyor ve binaları kırabiliyor. Yani burada dostlar ev içerisindeyken bile red zone yeme şansınız var, haberiniz olsun.
Onu bilmiyorum.
Bak şimdiden söylüyorum.
Aa G otuz altı da var. Aha C dört buldum.
Tamam, C dördü sakla kardeşim. İleriden bir adam geliyor. Hop bir dakika. Hop şöyle bir headshot, tertemiz. Ha bir tane bir tane daha adam geliyor, bir dakika.
Gel buraya.
Sen bir botsun. Dostlar map biraz Miramar'ı andırsa da Miramar'la inanın alakası yok. Bu map'te çok farklı özellikler ve çok farklı yenilikler bizleri bekliyor olacak. Zaten birazdan hepsini size birer birer göstereceğim. Mesela şu anda Bulut kardeşim de sanırım bir...
Şuraya attım.
Oy bu ne? C dört.
Bak şu duvara atınca burayı kırıyor galiba. Şu.
Tamam bir dakika atıyorum.
Yani öyle, öyle tahmin ediyorum.
Dur bakayım.
<laughs>
Hasarı acaba ne kadar olacak abi?
Kendi mi patlayacak bu?
Baba baba.
Steam'de çok fazlaydı.
Aa kır, kırdılar mı?
<laughs>
<laughs> Aynen oluyor.
Dostlar bu gibi dediğim gibi kırılan binalar var. Ve bakın ben Steam P U B G oynuyordum bildiğiniz gibi. Bir red zone gibi bir şey yağıyordu ve bu red zone binaları bile yıkıyordu. Yani binanın içinde bile olsanız kurtulamıyordunuz. Buraya da geldi mi bilmiyorum. Be- beraber test edip deneyimleyeceğiz. Onun yağdığı yer haritada kırmızı değil de böyle şey görünürdü. Black Zone.
Aa Black Zone.
Ha Black Zone, aynen aynen. Bak gördün oğlum, ben biliyorum bu işi Kamil. Sen bir git.
Gelmiş demek gelmiş demek ki.
Bir dakika.
Ta, şuraya atmış bak. Ee, haritayı aç abi.
Şu botları bir yok edeceğim. Haritayı açacağım. Lan bot dodge'lama ya.
Kes lan!
Haritayı açtım. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Sağ tepe değil mi Bulut? Buraya şu anda öyle bir bomba yağıyor ki dostlar.
Aynen abi sağ üst.
Düşen bombalar oradaki binaları bile yıkabiliyor bakın. Tekrar söylüyorum. Binaları bile yıkabiliyor.
Aa gerçek gerçek gerçek. Şurada.
Gerçek adam var. Nerede nerede nerede?
Aha burada önümde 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 şurada.
Tamam bir dakika, Bulut'u kurtaralım. Bulut'u kurtaralım Ahmet gel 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 gel.
Geliyor. Beni bitirmeye geliyor.
Arkadaşlar gel. Bir dakika, bitiremez bitiremez bitiremez.
Burada. Sola ge- sola geçti.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Solda. Sol.
Ahmet gel bakalım. Ulan Karakin'in ilk gerçek fight'ına giriyoruz.
Geliyorum geliyorum hemen arkandayım.
Ha gördüm. Ay canı yok. Ahmet yemin ederim ki
Canı yok Ahmet, canı yok.
Nerede?
yemin ederim ki bir canı var. Bak ön tarafta.
Soldaydı.
İstersen önce bana dokun. Bulut save zaten, dokun.
Tamam.
Adamı deli gibi vurdum dostlar.
Ben safe mi?
M dört farkı ya. Adamda M dört var.
Geliyor. Şurada.
Tamam sıkıntı yok. Kalktım gibi vuracağım onu inşallah. Ahmet beraber pikle benimle. Bak solda.
Şurada. İşaretliyorum ben.
Ahmet vuramadım. Vur onu lütfen. Helal. Hadi oğlum.
Vurdu. Vuramadım.
Vuramadın mı?
Yok. Oynadım abi direkt onu.
Dikkat et. Ya ağzına sıçayım ya. Dostlar demin teknik bir <laughs> aksaklık oldu, kusura bakmayın. Adam M dört ile bizi çatır çutur vurdu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum dostlar. Böyle güncelleme videolarının devamı için kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Bu videoya en az elli bin like diyorum. Gidelim.
Dostlar kamera kalitesi bayağı leş, bunun için kusura bakmayın. Karakin'de dostlar çok çılgın ve deli fightlar dönebiliyor. Birazdan büyük ihtimalle şahit olacaksınız. Hatta bizi buraya gömebilirler. Onu da söyleyeyim. Harita üzerindeki birçok yerde aha da şöyle yuvarlak, silindir, böyle değişik bir halde mağaralar var. Bu mağaralara bir giriş vardı. Bunu keşfetmeliyiz önce. Dostlar şimdi gördüğünüz gibi e, burada bir tane daha mağara bulduk. Harita üzerinde dediğim gibi birçok yerde var.
Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi dostlar bunu kırmışlar. Buradan böyle kırıp giriyorsun normalde. Hadi bir girelim bakalım.
Arkadayım.
Haritanın Ee, yani yerüstü gibi aynı böyle kocaman bir de mağaraları var dostlar. Yani neredeyse yeryüzü kadar büyüklüğe sahip bunlar aslında ama bu ne lan? Buradaki çok dar.
Burayı lootlamışlar zaten abi, almışlar.
Ama bunun böyle bir, bayağı bir yol giden falan halleri oluyordu. Gel bir gidelim bakalım. Adam geldi.
Büyük ihtimalle.
Adamlar geldi.
Bot.
Bot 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 şaka yap. Gerçek. Şaka oldu.
Tamam, bir düştü. Tamam, ikisi de öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dostlar adamları yok etmeye <laughs> devam ediyor.
<laughs>
Lan var ya ne oynadım burayı ya. Üf, bay. Aa, roket buldum. Roket buldum.
Vay.
Neredesin Bulut?
Nereden bu?
Gel bana doğru şuradan. Yavaş ama yavaş, koşmadım.
Dur abi.
<laughs> Dürbünü açtığımızda dostlar şöyle bir açısı var.
I need a weapon.
Aç ananı, gerçek adam bunlar. Bana sıkıyor. Nerede? Nerede? Ağzına roket atmaya gidiyorum.
Ki evde mi acaba?
Dostlar bu arada bu roketin bayağı bir yani çok çabuk bir şekilde yere düşüyor. Yani nasıl diyeyim size? Böyle gidiyor ya, hemen düşüyor. Bullet drop dediğimiz o olay var ya, merminin aşağı inişi. O yüzden bayağı yukarıda tutmanız lazım.
Aa, yanımda bir yerde ayak sesi var.
Görmüyorum.
Tepede galiba, mağaranın orada.
Abi mağarada bu. İçinde mağaranın
Aa,
Mağarada adam mı var?
galiba.
mağaranın alt katında. Evet evet altta.
Aa, içeride.
Tamam, roket atacağım ağzına onun.
Nereden girmiş ki?
Atıyorum dostlar, bir dakika.
<laughs> Adam. <laughs>
Bu ne oğlum?
Kırılmadı.
Ee, o
Oğlum se sesi çıktı mı sizde, bir şey soracağım.
<laughs> Yo.
<laughs> Pıt diye bir şey.
<laughs>
post etti bildiğin abi.
Böyle tık tık etti böyle.
Dostlar şu anda sanırım bug'lı ama bu çok daha güzel bir şekilde çalışacak bence. Hani globale gelince. Şu anda beta adı üstünde beta, yani deneme şeyi. Dostlar map üzerinde sürebileceğimiz hiçbir araç yok bu arada, haberiniz olsun. Onun harici şöyle bak, şu hani böyle ne bileyim böyle havası hoş ya. Yani böyle tam bir böyle çöl havası var bir yandan. Bir yandan böyle engebeleri falan bayağı çok. Aynı Livik gibi çok hızlı bitecek ama Livik'ten çok daha saracağına inanıyorum ben.
Fight.
Burada dostlar genelde keskin nişancıyı bulan bence işi götürür. Çünkü genelde uzak mesafelerden böyle sürekli bir taşın arkasında cover almış rakipler göreceğiz. İnce ince pikle.
Oraya bir C dört
Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Gerçek adam.
kaç oluyor.
Tamam, öldü.
Helal olsun be.
Seni gidi konnichiwa.
Dinleyeyim.
Hasumo Sasuke. Oğlum kameram o kadar dandik görünüyor ki tabii değil mi lan?
Ben var ya.
Dostlar bu ne? Baksanıza biz senelerdir halbuki bu kameraylaydık. Lan benim bir tane daha Elgato almam gerekecek. Valla dostlar genel anlamda normal maplerimizden farkları burada dediğim gibi hem binaları yıkabilen C, e, zone
Aa, drop düş düşüyor. Drop.
Enemies ahead.
alan var. Hem e, roket atar çıkıyor, hem C dört çıkıyor gibi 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 birçok şey.
Enemies ahead.
Bu arada klasik bir mod olarak gelmeyecek, klasik map olarak gelecek. Yani rank kasabildiğimiz, Livik, Vikendi, işte Erangel gibi map olarak gelecek. Bence bu arada bana göre Livik kaldırılır, yerine bu getirilir diye düşünüyorum. Çünkü Livik'ten beklediği ilgiyi göremedi P U B G Mobile. Bu arada drop'tan çıkıyormuş bu sanırım ha, roket.
Five minutes later.
Bakın dostlar, şu görmüş olduğunuz evi kırabilirim ben istersem. Kırayım mı? Bak kırayım mı? Kır deyin kırayım. Büyük ihtimalle kır diyorsunuz şu anda.
Bu ne?
Ben o yüzden kırıyorum. Kırdım. Bak. Gördünüz mü dostlar? Evi kırdım.
Bak bak.
Daha ben ne yapayım?
<chuckles>
Bak bak bak.
Kaç yaşındasın sen?
Bu evlerin kırılabilmesi falan bayağı güzel. Hani mobil oyuna bile getirebilmeleri bu şeyleri bence iyi ve globale geldiğinde çok daha iyi grafiklerle gelecek, biliyorsunuz zaten hep böyle oluyor. Bu arada ambarcılar, ambar değişti biliyor musunuz bilmiyorum.
Five minutes later.
Şu Black Zone'un düştüğü anı ve evlerin yıkılışını sizlere göstereceğim. Gidelim. Dostlar haritada gördüğünüz gibi bir tane de kargo gemisi var. Onun içinde lootlanabiliyor. Şu an kayboldu ama işte bak şuradan göstereyim size bak.
Enemies ahead.
Şurada bir kargo, bak bak kargo ship diye gördünüz mü?
Enemies ahead.
Şimdi dostlar Black Zone'u görebilmek için geldim sahil kenarı bir yere. Genelde dikkat ettik ki sahil kenarı evlerine düşüyor bu Black Zone, yani siyah alan dediğimiz yer. Hani Red Zone kırmızı alandı, bu siyah alan. Şöyle bir şey yapacağız.
Ahead.
Bizimkiler o eve girecek. Red Zone'un orada, hani Black Zone'un olduğu oradaki evlere girecek. Ben de uzaktan onları izleyeceğim, ölüşlerini. <laughs>
Geri dönüyorum Vural abi alacağım.
Oha Bulut buraya gel, Bulut buraya gel. Bulut.
Dur lan Vural abi alacağım.
Lan durun!
Bir şey yapma dur, Vural abi alacağım.
Oo, orası neresi lan?
Oğlum burası çok iyiymiş.
Gel gel. Buraya ben kırdım gel.
Dostlar size bu elde o Black Zone'un patlamasını gösterelim derken neler neler keşfettik sormayın.
Gel gel.
Bu ne?
Bak bak.
Ana!
<chuckles> Bak.
Bak bak bak!
Kaç yaşındasın sen?
Oğlum bu şey değil mi lan?
Aa özel bir sandık var burada.
Temple Run. Temple Run'ın yol.
Şaka yaptım değil.
Abi kurcalama şunları abi.
Bak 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 bak
<chuckles>
Oğlum çok iyi lan.
bak bak bak. Tünele bak. Tünelin gidişine bak.
Sen bunu diyordun galiba.
Evet evet ben burayı diyorum. C dördünüz var mı? Bak burası da patlar.
Aa, aynen C dört yok bende.
Yok mu C dört? Ahmet sende var mı?
Yok. Yok abi yok.
Bunlarda vardır belki.
Oğlum bu ne?
Aa, buluruz abi burada.
Mosin Nagant.
Aa buldum, roket var roket.
Ana Mosin Nagant sniper buldum.
Aldım roket. Abi ben sana dedim, ben bu Kar doksan sekiz de, de, değişti dedim ya.
Kardeşim bu Mosin Nagant sniper. Yeni silah geliyor oğlum.
Bakayım.
Yeni bir sniper bu bak. Bak sesine.
Abi o bendeydi, ben yere bıraktım onu.
Aa aynen.
Aa bak bir dakika.
Kara benzemiyor.
<chuckles>
Bak şarjör değiştirisine bak. Şarjör değiştirisine bak. Bekle.
Biz göremiyoruz. Ha.
Eski oyunlar vardı ya böyle bak.
Ha eski Call of Duty ikideki sniper o.
Bak.
Değil mi?
Şu çıkı çıkıs yapısını duyuyor musun?
Yok da şey abi o Call of Duty ikideki sniper sanırım.
Oğlum bak çok iyi bir sniper dostlar bu. Dostlar böyle gizli tünellerde çıkıyor galiba ama bu sadece ha. Dostlar her şey göstermiş olduğum gibi genel olarak her şeyle inceledim. Şöyle şurada da size göstereyim. Bak Karakin diyor, iki çarpı iki diyor falan filan. Buraya bu şekilde gelecek. Livin bence Livik'i silip getirecekler ama yine de tam olarak emin değilim açıkçası. Bence çok güzel. Ben zaten bu map'i genel olarak çok seviyorum. Steam P U B G'de bildiğiniz gibi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Yeni arenada bu bu arada bakın. Yeni arena manyak bir şey yani. Eskisiyle hiç alakası yok.
O kalktı. T D M'ciler G G'siniz. Geçmiş olsun. Neyse dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.